Efendiler, kafirler, din düşmanları İslam'ın bütün eserlerine dahi düşmandırlar. İslam nişanlarına dahi düşmandırlar. Yani bir selamı bile hazmedememektedirler. Adam esselamu aleyküm dediği zaman tüyleri ürpermektedirler. Ve karar almışlar ki biz selamun aleyküm demeyeceğiz. Selamun aleyküm diyene de aleyküm selam demeyeceğiz. Bu selamı unutturacağız diye biz de inşallah karar alıyoruz ki selamı yayacağız ve yaygınlaştıracağız ve selam üzerinde çokça duracağız inşallah. Şimdi selam bize Rabbimizden geliyor. Ta ezelden Estaizu billah El Melikul Kuddûsü's Selam. Allah'ımızın 99 güzel isminden birisi Es-Selam ismi şerifiyle Rabbimiz ta gökleri, yerleri, insanları, cinleri, melekleri, felekleri yaratmadan bize selam veriyor Allah'ımız. Biz o selamı aldık ki bugün o Allah'ın hidayet yolundayız elhamdülillah. Ezelden selam alamasaydık bugün bu yolda olamazdık. Bu bunun göstergesidir. İkinciden Nuh Aleyhisselam gemiden inerken yine Rabbimizin selamıyla indi ve biz de o selama mazhar olduk. Estaizu billah. Qile ya Nuhu ihbit bi selamin minna ve berekatin aleyke ve ala umemin mimmen ma'ak. Nuh Aleyhisselam 6 ay denizde kaldı. 3 oğlu Sam, Ham, Yafes'le beraber. Bir oğlu Kenan kafir olduğu için boğuldu. Bir hanımı kafire olduğu için boğuldu. Geri kalan hanım, bir hanımı ve 3 çocuğu ile ve onların hanımları ile gemiye bindiler. 950 sene vaaz etmek neticesinde 80 kişi, bir rivayet 8 kişi gemiye bindirebildi, iman ettirebildi. Düşünün ne insanlara çattığını. Sonunda gemi Cudi Dağı'na kondu. 6 ay sonra dünyadan sular çekilmeye başladı. Rabbimiz buyurdu ki ey Nuh, bizim selamımız ve bereketlerimizle gemiden in. Bu selam ve bereketler kime olsun? Sana ve beraberindeki ümmetlere. İşte biz de oradaydık. Çünkü Nuh Aleyhisselam neyimizdir? Babamızdır. İkinci babamız, İnsanoğlunun birinci babası kimdir? Adem Aleyhisselam. İkinci baba kimdir? Nuh Aleyhisselam. Bugün dünyada yaşayan 7 milyar insanın hepsi en az 2 peygamber çocuğudur. Ama öz çocuğu da olsa, kafir olsa kurtulamaz. Dolayısıyla seninle beraber ümmetlere de selam olsun buyurunca Rabbimiz, işte Yafes babamız Türklerin babasıdır. Ve dünya üzerindeki bugün bütün efendim insanlık zaten 3 çocuktan gelir. Çünkü Nuh Aleyhisselam'la gemide 3 çocuğu var idi. Gemiden indikten sonra dünyada bir kafir kalmamıştı, bir insan kalmamıştı. Ancak O üç evladının nesli ve zürriyeti gelişti. Sonra bakın yine ortalık ne hale döndü. Dünya küfürden, kafirden, şirkten, müşrikten temizlenmişken bugün yine gavur doldu, gezilmiyor, geçilmiyor. Ne acayip iş. İnşallah yakında yine İsa Aleyhisselam'ın inişiyle, Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle yine dünyada bir büyük temizlik olacaktır ve bir kafir kalmayacaktır. Bu dahi önümüzdedir. Burada da selamı almış oluyoruz elhamdülillah. Nuh Aleyhisselam'la beraber inananlardan olduğumuz için. Yine Musa Aleyhisselam'ın selamında estaizu billah ve selamu alâ men itteba'l huda, selam hidayete uyanların üzerine olsun. Biz hidayete uyanlardanız. Şeriat, sünnet, ehli sünnet yolundayız. Musa Aleyhisselam o zaman verdiği selam bize ulaşıyor elhamdülillah. Çünkü hidayete kim uyuyorsa ona selam veriyor. Yine Rabbimiz Habibine selam verdiriyor. Estaizu billah. Kulilhamdülillahi selamun alâ ibadillezîne istafâ. De ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hamdler Allah'a, selam onun seçtiği kullara olsun. Peki biz o seçilmişlerden miyiz? Evet elhamdülillah. Nereden biliyoruz? İmanımızdan bellidir. Çünkü Rabbimiz buyuruyor estaizu billah. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Biz Kur'an'ı seçtiğimiz kullara miras verdik. Biz Kur'an ehli olduğumuza göre, Muhammed Mustafa'nın ümmetleri sallallahu aleyhi ve sellem ehli Kur'an olduğumuza göre bu ayete göre seçilmişiz. Çünkü biz Kur'an'ı kime verdik? Seçilmiş kullarımıza. Burada da Habibine bize selam vermesini emretmektedir. 13 yerde Kur'an-ı Kerim'de bu risalemizin başında bu 13 ayet-i kerimeyi sırayla zikretmişiz.